Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyon grafiği ile ilgili temel düzey sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yukarıda grafikleri verilen bağıntılardan hangileri reelden reele fonksiyon belirtir? Birincisine baktığımızda zaten bir fonksiyon değildir arkadaşlar. Nereden anladım? Şimdi gençler bir tane dikey doğru çiziyorum. Bakın şu nokta X noktası A noktası olsun. Ne olmuş arkadaşlar? Burada B ve C değerine eşit olmuş. Böyle bir durum söz konusu değildir. Tanım kümesindeki her eleman sadece bir elemanla eşleşmeli. Bu ne olmuş? İki elemana gitmiş. Bunu şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası A olsun, şurası B, C. Ne oluyor? Karşımızda böyle bir ifade var. Böyle bir durumda fonksiyon belirtmediğini söylemiştik. Birincisi fonksiyon değildir. İkincisine baktığımızda evet bu bir fonksiyondur fakat tanım aralığı reel değildir. Mesela arkadaşlar bir iki aralığında bu fonksiyon tanımlanmadığı için reelden reele fonksiyon belirtmez. Peki bu fonksiyonun tanım aralığı nedir? Reelden arkadaşlar bir iki kapalı aralığını çıkartıyoruz ve reele götürüyoruz. Bu fonksiyonun tanım aralığı işte burasıdır arkadaşlar. Reelden reele olmadığı için ikinci şıkkı eledik. Üçüncü şıkka baktığımda bakın bu grafik sonsuza sonsuza doğru gitmekte değil mi? Öyle bakınca tanım aralığına bakıyorum. X'i artı sonsuz eksi sonsuza gidiyor. Ne oldu? Eksi sonsuz artı sonsuzdan reel olmuş oldu. Şimdi görüntü kümesine bakıyorum. Y'si artı sonsuz eksi sonsuz oluyor. Eksi sonsuz artı sonsuzdan reel olmuş oluyor. Yani reelden reele olan fonksiyonumuz üçüncü fonksiyondur arkadaşlar. İkinci fonksiyonda grafikler verilmiş. Hangileri fonksiyon belirtir diyor. Bakın gençler, birincisinde az önce dediğimiz gibi dikey doğru testi yaptığımızda şuradaki x değeri için fonksiyon iki tane değer almış. Ne demiştik böyle bir ifadede arkadaşlar? Bakın ne olmuş? A, B'ye ve C'ye gitmiş. Böyle bir durumda fonksiyon belirtmez. Fonksiyon belirtebilmesi için sadece bir değeri olmalıdır. Burada iki tane değeri var. Birincisi belirtmiyor, siliyoruz. İkincisine baktığımda arkadaşlar istediğiniz kadar dik doğru çizin. Bu grafiği sadece bir noktada kesecektir ve fonksiyon belirtir. Beta iki fonksiyon belirtiyor. Üçüncüsüne baktığımda bu fonksiyon zaten sabit fonksiyon değil mi arkadaşlar? Bu da şöyle bir şeydir.
Burada kaç tane x değeri olursa olsun hepsi aynı elemana gidiyor. Böyle olduğu için de sabit fonksiyondur. Fonksiyon belirtir. Cevabımız Denizli'dir. F G fonksiyonları verilmiş. F bileşke G X nedir diyor. Şunu oluşturalım arkadaşlar. F G X demektir. G X'i yerine yazalım. üç x eksi bir. F üç x eksi bire ulaşmak istiyorsak x yerine üç x eksi bir yazmalıyız. O zaman iki çarpı üç x eksi bir artı birden altı x eksi bir gelir arkadaşlarım. Yukarıda grafikleri verilen fonksiyonlardan hangileri birebirdir? Birebir olması için tanım kümesindeki her eleman farklı bir elemanla eşleşmeli. Mesela birincisine bakın arkadaşlar. Yatay doğru testi yaptığımızda grafiği iki noktada kesmiş, birebir olamaz. Birebir olabilmesi için sadece bir noktada kesmesi gerekir. Bakın bunu şöyle anlatmak istiyorum. Şuraya A, buraya B diyelim. Burası da C olsun arkadaşlar. Bunun tanım kümesinde A, B elemanları var. Değer kümesinde C elemanı var. Ne olmuş? İkisi de C'ye gitmiş. Yani arkadaşlar birebir olamaz. Bu şekilde de göstermiş olduk. Peki tekrar edelim. Yatay doğru testi yaptığımızda grafiği sadece bir noktada kesiyorsa o fonksiyon birebirdir. Mesela üçüncüsüne bakın arkadaşlar. Üçüncüsü burada birebir görünmekte. Yatay doğru testi yapıyorum. Böyle yaptığımda sadece bir noktada kestiği için birebirdir. Üçüncüsüne bakıyorum. Üçüncüsünde arkadaşlar zaten bu bir doğrusal fonksiyondur. Doğrusal fonksiyon olduğu için böyle birebirdir. Hatta şöyle diyelim. Yatay doğru testi yapıyorum arkadaşlarım. Her zaman bir noktada kesmektedir. O yüzden birebirdir. Cevabımız Denizli'dir. Beşe bakalım. Hangisi birebir fonksiyondur? Hemen yatay doğru testi yapıyorum. Yatay doğru testi yaptım. iki noktada kesti, birebir değil. Yatay doğru testi yaptım. üç noktada kesti, birebir değil. Burada da iki noktada kesti, birebir değil. Buraya bakın arkadaşlar. Bu bir sabit fonksiyondur. Şöyle düşünün. Tanım kümesinde bir sürü eleman var. Sabit fonksiyon hepsi aynı elemana gittiği için birebir olamaz. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Bakın yatay doğru testi yaptığımda her zaman grafiği bir noktada kesmektedir. Böylelikle birebir olmakta. Altıncı soruya bakalım. Reelden reele tanımlanmış fonksiyonlarımız var. F bileşke G bir nedir diyor. F G bir demek istiyor arkadaşlar. G bir için x yerine bir yazıyorum. üç eksi dörtten eksi bir gelir. F eksi biri bulacağız. X yerine eksi bir yazdığımızda sıfır gelir.
Yedinci soruda rel'den r'le tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Hangileri doğrudur? F fonksiyonu bire birdir demiş. bire bir olması için arkadaşlar yatay doğru testi yapıyorduk. Bakın üç noktada kesmiş. bire bir olması için sadece bir noktada kesmesi gerekiyordu. Birincisi yanlıştır. F fonksiyonu örtendir demiş. Bakın rel'den r'le tanımlanmış bir fonksiyondan bahsediyorum arkadaşlar. Bu fonksiyon böyle sonsuza gidiyor. Y'si artı sonsuzdur. Bu fonksiyon böyle sonsuza gidiyor. Y'si eksi sonsuzdur. O zaman görüntüsüne baktığımızda eksi sonsuz artı sonsuz gelmekte. Reel sayıları kapsamakta. O yüzden görüntü kümesinde boşta eleman olmadığı için örten olacaktır. İkincisi doğrudur. P A eşittir sıfır yapan üç tane A gerçek sayısı vardır. Demek istiyor ki arkadaşlar Y değeri sıfır olan nokta kaç tanedir? Ya da x eksenini kaç noktada kesiyor ifadeleri aynı şeylerdir. Bakın x eksenini üç noktada kestiği için üç tane sıfır yapan gerçek sayı vardır deriz. Cevabımız Denizli'dir. A'dan B'ye tanımlı F fonksiyonu, B'den C'ye tanımlı G fonksiyonumuz var. Önce F A'yı hesaplayalım. Arkadaşlar bakın F burada. F A ne eşit? E'ye. Ne oldu? G E oldu. G fonksiyonumuz burada. G E ise bire eşit. Burası bize biri verdi arkadaşlar. F B'yi bulalım. F fonksiyonumuz burada. B değeri, F B değeri D'ye eşit arkadaşlar. G D'ye bakalım. G'miz burada ikiye eşit. Burası da iki olduğuna göre toplamı üç olur. R'den R'ye tanımlı bir F fonksiyonumuz var. F bileşke Fx nedir diyor. Buradaki ifade bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Fx yerine beş x artı iki yazalım. Şimdi bunu bulmak için de arkadaşlar şurada gördüğümüz x yerine beş x artı iki yazacağız. O zaman buraya da öyle dememiz lazım. beş çarpı beş x artı iki artı ikiden yirmi beş x artı on iki gelir arkadaşlarım. Gelelim ona. R'den R'ye tanımlanmış bir fonksiyon var. F bileşke F A beşmiş. A nedir diyor. Bunu şöyle yazalım arkadaşlar. F A'yı oluşturalım. X yerine A yazdığımızda F A A artı bir olur. Yerine yazıyorum. F A artı bir beş ise bu sefer X yerine A artı bir yazacağım arkadaşlar. Buraya A artı bir yazarsak A artı bir artı bir beş eşit olacak. O zaman da A'yı üç bulmuş oluruz.
F G verilmiş. Buradaki ifade nedir diyor. Önce F sıfırı bulacağız. F sıfır üçe eşit. Şimdi G üçü bulacağız. G üçümüz bire eşit. Artı. Önce F ikiyi bulacağız. F ikimiz dörde eşit. G dördümüz beşe eşit arkadaşlar. bir artı beşten cevabımız altı olur. Ve geldik son sorumuza. F ve G reel sayılarda tanımlı fonksiyonlar olmak üzere ifade verilmiş. G bileşke F bir nedir diyor. Arkadaşlar bu G F bir demektir. F bir soruda iki olarak verilmiş. Yerine yazalım. Şimdi G iki nedir diyor. O da soruda üç olarak verilmiş. Cevabımız C'dir. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle kırk dokuzuncu testimizin de sonuna geldik. Diğer testlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.